Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız ADC sensör bilgilerinin ayrıştırılması uygulamasıdır. Uygulamamıza geçelim. Uygulamamızı oluşturan bileşenler: COM Combo Box, iLED Round, E-Switch Lever, 2 adet Label, E-Switch Toggle, 8 adet E7 Segment, COM Port, 2 adet COM Data paketten oluşmaktadır. Bileşenlerimizin Properties özelliklerine bakalım. COM Combo Box. COM Port, COM Port 1 ile eşlenmelidir. Label 1. Caption kısmına mesaj olarak USCO 01 kontrol kart verileri yazılabilir. Label 2. Caption kısmına USCO 01 8 adet ADC verileri yazılabilir. E7 Segment Analog. Kullanmış olduğumuz mikro denetleyicimiz 12 bit üzerinden çalışmaktadır. Her bir ADC verisinde maksimum 4096 bilgisi üretir. 4 basamaklıdır. Bu sebepten dolayı digit count kısmına basamak sayısı olarak 4 girilir. Precisions. Okunan değerin ondalıklı sayımı, tam sayımı, ondalıklı ise virgülden sonra kaç hane olması gerektiği burada belirlenir. Örneğin iki rakamı yazdığımızda virgülden sonra iki basamak oluşturulur. Okuyacağımız değer tam sayı olacağından 0 bilgisini giriyorum. Bir diğer özelliğimiz ise segment color. Segmentte gösterilen rakamların renkleri ayarlanır. Bir başka özelliğimiz Show of Segment. Segmentlerin görünürlüğünü gösterir. Netliğin kaybolmaması adına Show Segment kısmını false'a çekiyorum. Show Sign. Okumuş olduğumuz rakamın işaretsel değerini gösterir. Pozitif mi, negatif mi? Bu değerin gösterilmesini istemiyorum. False'a çekiyorum. Bir diğer bileşenimiz COM Port 1. Baud rate değerimiz 115.200. Connected'ımız false, database'imiz DB8 ve port ismimiz COM4 olarak tanımlanmıştır. Port ismi sizde değişiklik gösterebilir. COM Data Paket 1. COM port, COM port 1 ile eşlenmelidir. USCO 01 gömülü sistem veri paketinin başlangıç adresi açık küme işaretidir. Start string'de tanımlanır. USCO 01 gömülü sistem veri paketinin bitiş adresi kapalı küme işaretidir. Stop string'de tanımlanır.
COM data paket 2. COM port, COM port 1 ile eşlenir. USCO 01 veri paketinin başlangıç verileri ADC olduğundan başlangıç veri adresimiz açık küme işaretidir. Start string'de belirtilir. ADC veri paketimizin boyutu 41 byte'tır. Size kısmına yazılır. Boyut belirlendiğine göre stop string'e herhangi bilgi yazmamıza gerek yoktur. Komut sayfasına geçelim. Form, Events, On Show, çift tıklayalım. Enum COM Ports komutu ile bilgisayarımıza ne kadar bağlı COM özellikli cihazlar var ise COM Combo Box 1 üzerinden ekrana yansıtılsın. Mikro denetleyicimizin ismi seçilebilsin. Bir diğer bileşenimiz eSwitch Lever 1 Events On Change çift tıklayalım. Satır satır kodlarımızı inceleyelim. eSwitch Lever 1 aktif olduğunda iLED Round 1 aktif olsun. COM Combo Box 1'de seçmiş olduğumuz mikro denetleyicimize ait isim COM Port 1 ile eşlensin. eSwitch Lever 1 aktif olduğunda COM Port 1 iletişime açılsın. Yani mikro denetleyicimiz ile uygulamamız haberleşmeye geçebilsin. Bir diğer bileşenimiz eSwitch Toggle Events On Change çift tıklayalım. Koşulumuza bakalım. Eğer eSwitch Toggle 1 aktif ise AIDI1 komut paketimiz seri port aracılığı ile mikro denetleyicimize aktarılsın. USCO 01 gömülü sistem verileri uygulamamıza aktarılsın. eSwitch Toggle 1 eğer aktif değil ise AIDI0 komut paketimiz seri port aracılığı ile mikro denetleyicimize gönderilsin. USCO 01 veri paketimizin bilgi akışı kesilsin. Bir diğer bileşenimiz COM Data Paket 1 Events On Paket çift tıklayalım. USCO 01 gömülü sistem veri paketleri COM Data Paket 1'e aktarıldığında string tipindedir. Bu bilgiler Label 1'e aktarılsın ve uygulamamızda gösterilsin.
Bir diğer bileşenimiz COM Data Paket 2. Events, On Paket çift tıklayalım. COM Data Paket 2'de sınırlandırılmış olan USCO 01 veri bilgileri, bunlar da ADC bilgileridir. String tipinde Label 2'ye aktarılsın, uygulamada gösterilsin. ADC bilgilerini parçalayıp 7 segment analog üzerinde gösterelim. 8 adet ADC verisini 8 adet E7 segment analog 1'e ayrı ayrı aktarım işlemi gerçekleştireceğiz. COM Data Paket 2 içerisinde yer alan string tipindeki ADC verisinin ikinci byte'ından başlamak üzere 4 byte uzunluğunda ADC1 bilgisi kopyalansın. Value özellikli E7 segment analog 1 için string tipinden float tipine dönüştürülsün ve E7 segment analog 1'e aktarılsın. Bir diğer E7 segment analogumuz ise 2'dir. Burada yapacağımız çalışmaya ise gelecek olur isek, COM Data Paket 2'deki string tipindeki ADC2 bilgisi 7. byte'dan başlamak üzere 4 byte uzunluğunda kopyalansın. String tipinden float tipine dönüştürülsün ve E7 segment analog 2'de gösterilsin. Her bir ADC 4 byte. Fakat yapmış olduğumuz uygulamalarda 2 byte'dan 7 byte'a geçiş gerçekleştirmişiz. 5 byte uzunluklu bir veri ile karşı karşıyayız. Bunun sebebi her bir ADC arasında iki nokta üst üste verisinin olmasından kaynaklıdır. Diğer 7 segment analoglar için de aynı satır kodları geçerlidir. Tek farkları başlangıç byte değerleridir. 12, 17, 22, 27, 32 ve 37. Şimdi gelin uygulamamızı çalıştıralım. COM Combo Box'tan mikro denetleyicimizin COM numarası seçilir. E-Switch Lever aktif edilerek seri iletişim açılır. E-Switch Toggle aracılığı ile veri paketi akışı mikro denetleyicimizden uygulamaya aktarılır.
Label 1'de USCO 01 gömülü sistem veri paketini olduğu gibi gösterilir. Label 2'de ise ADC verileri ekrana yansıtılmıştır. 7 segment analoglarda ise ADC verilerinin kendilerine karşılık gelen ilgili E7 segment analogda gösterimi sağlanmıştır. Bu verilerin akışlarını istediğimiz anda durdurabilir, istediğimiz anda da aktif duruma getirebiliriz. Bu uygulamada anlatmak istediklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.